Düşünsenize, antik Yunan'dan kalma bir bilgisayar buluyorsunuz. Bilim kurgu gibi geliyor, değil mi? 1901'de bir gemi enkazında keşfedilen Antikythera düzeneği tam da bu. Milattan önce 100 yıllarına dayanan bu eski alet genellikle dünyanın ilk bilgisayarı olarak kabul ediliyor. 10 yıllar öncesinden astronomik konumları ve tutulmaları tahmin edebiliyordu. Bronz dişlilerden ve kadranlardan yapılan bu alet zamanının çok ötesindeydi. Bir düşünün, antik Yunanlılar 2000 yıl sonrasına kadar hayal bile edemediğimiz bir teknolojiye sahiplerdi. Yani bir dahaki sefere dizüstü bilgisayarınızı açtığınızda geçmişin dahilerine bir selam verin. Kim bilebilirdi ki antik tarih bu kadar havalı olabilir? Antikythera düzeneği 37 dişli çark ve çok sayıda kadran içerir. Bu mekanizma güneş ve ay tutulmalarını, gezegenlerin hareketlerini ve hatta olimpiyat oyunlarının tarihlerini hesaplayabiliyordu. Bilim insanları X ışını tomografisi kullanarak mekanizmanın iç yapısını detaylı bir şekilde incelediler. Bu keşif, antik dünyanın bilim ve teknolojiye olan katkılarını yeniden değerlendirmemize neden oldu. Antikythera düzeneği, bronz ve ahşap gibi malzemelerden yapılmıştır. Dişliler 1 milimetreden daha az hassasiyetle kesilmiştir. Mekanizma, metonik döngü ve Saros döngüsü gibi karmaşık astronomik hesaplamaları yapabiliyordu. Modern analizler bu cihazın ne kadar ileri düzeyde olduğunu ortaya koyuyor. Videomuzu beğendiyseniz abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın.